Evet, toplanın birazdan çok az kısa süre sonra e, inşallah çok e, sürpriz bir yayın gerçekleştireceğiz. Davulgali Halil denilen fitnenin fitneyle Kur'an'ı tamamen ayetleri kendine göre yorumlayan bir tip. E, işte Kur'an bize yeter deyip de hevası nasıl ilah edinmek e, endiriyorum iş insan, onu göreceğiz. O da tersini iddia ediyor. Benim işte benim hakkımda, söylediklerim hakkında e, tamamen e, karşı geliyor. Konuşacağız ayetler üzerinde. Sadece birbirimizi dinleyeceğiz. İnşallah ki güzel e, ayetler üzerine, tertemiz delil üzerine, akıl üzerine, hikmet üzerine bir mücadele olacak. Bunu inşallah kardeşimin kanalında karar verdik. Bir değişiklik olmazsa bu, bu videoyu inşallah linkini bulacaksınız. Toplanın Davulgali Halil ile e, Hazreti Mehdi, e, yani Kur'an'ın içinde iki Resul'den biri diğerinin kendisi, o onlar inkar ediyor. İşte gelmeyecek o. Bu tamamen Kur'an'ı kendini Kur'an'ın sahibi konumunda koymuşlar. Bu Kur'an yeter deyip fitne çıkaranların inşallah fitnesini keseceğimiz bir yayın olacak. Belki on beş on beş civarında, on beş dedik ama şu anda inşallah ki e, çeşitli işler biraz daha uzayabilir. on beş on beş civarında inşallah. Saat on beş on beş civarında bu videonu e, göreceğiniz yerde e, inşallah yani oralarda linki bulacaksınız kardeşim kanalında. Zaten o da yorum yapar sağa sola. E, Ali Muhammed şahidim, e, temiz kalbiyle bakın. Toplanın. E, programlarınız eğer ki böyle çok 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 acil işleriniz yoksa toplanın. Gerçekten Kur'an üzerinde fitne e, nasıl çıkarılır? Nasıl e, insan nasıl kendine zulmeder? İyi bir şey yaptığınızı zannederken nasıl şeytana, şeytanın resmen e, ardınca koşturur. E, onun inşallah açığa çıkacağı büyük, çok çok kritik büyük yayınlardan biri olacak. Haydi gerçekten Allah'ın e, yardımı doğrularla beraberdir. İnşallah bizim amacımız doğrunun açığa çıkması ve anlaşılmasından başka bir şey değildir. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Hakimiyet yerde ve gökte, dünyada ahirette sadece Allah'ındır. Allah'a koşun. Gerçekten geldim. Haydi yayına bekleniyorsun.